Selam mutucuklarım. Ben geldim. Hepinize merhaba. Yeni bir vlogla da karşınızdayım. Aslında çok vlog sayılır mı emin değilim. Çünkü hafta sonunu birlikte geçirelim istedim. Yani hafta sonu evdeyim. Yani bugün günlerden <laughs> cumartesi ve saatlerimiz 1'e geliyor. Ama ben 11.30-12'ye doğru kalktım. Kahvaltı yaptım. Şimdi hop, bir dakika <laughs> göstereceğim bir saniye. Almina'nın videosunu izliyorum. Dedim ki o sırada da videoyu açayım. Bu arada tipim berbat durumda. Duşa girmem gerekiyor. Ama önce Almina'nın videosunu izleyeceğim ve ondan sonra da spor yapmak istiyorum. Spora başlamak istiyorum. Çünkü acayip bir kilo verdim. Hem kilo aldım. <laughs> Pardon. Acayip bir kilo aldım. O kiloları bir 3-4 kilo vermek istiyorum. O yüzden spora başlayacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Çünkü sporda falan çekemem. Kendimi koyup hayatta çekmem. Spordan ve duştan sonra görüşeceğiz muhtemelen. Aynen. Bu hafta sonunu umarım ben de geçirirken keyif alırsınız. Şimdilik hoşça kalın. 2-2,5 saat sonra falan görüşürüz. Bilin bakalım saatlerimiz 3 olduğu halde kim hem spor yapmadı hem duşa girmedi. Üstüne üstlük şoka gitmem gerekiyor. Ama hala ona da gitmedim. Tüm gün odamda, ya bu saate kadar odamdaydım. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz kitaplığı ve şuradaki masayı düzenlemeye çalışacağım. Ondan sonra şoka gideceğim. Sonra inşallah, gerçekten bugün yapmak istiyorum artık bunu. Karın eritme antrenmanıyla başlayacağım spor yapmaya. İlk başta işte 10'ar dakikalık falan başlarım. Yavaş yavaş arttıra arttıra gideceğim ki vücudum alışsın. Öyle. Yani böyle yapacağız bugün. Şimdi şurayı düzenleyeceğim. Çünkü sıkıldım bu görüntüsünden. Kitapların yerlerini değiştireceğim. Hadi birazdan. Sizin için salise geçiyor. Benim için birkaç zaman geçiyor. <laughs> Görüşeceğiz. Bu arada kitaplığım şu an bu şekilde gözüküyor. Burada Selena posterlerim var. Şimdi burayı dediğim gibi tamamen değiştireceğiz. Şu after'ları şuradan kaldırmak istiyorum. Allah rızası için o kadar kötü bir kitap okumadım hayatımda. Zaten üçüncü kitabın ortasını, üçüncü kitaba başlamadım bile ama tüm seriyi aldığım için duruyor. Öyle. Burayı toparlayacağız şimdi. Kitaplığı boşalttım. Şimdi sırada silip paklamak var. Saçlarım berbat görünüyor. Yüzüm berbat görünüyor.
Ufak bir kriz yaşıyorum. Kitapları nasıl yerleştireceğimi çözemedim. Yani alt rafı beğendim ama üst rafa karantinayı koymak istiyordum. Ama başka koymak istediğim kitaplar da vardı. Şöyle göstereyim, en üst raf hala boş. Yani bilmiyorum. Alt raf çok hoşuma gitti. Üst raf da çok hoşuma gitti aslında ama karantina açıkta kaldı. Ne yapacağız? Allah başka dert vermesin kardeşim. Allah başka dert vermesin yani. Neyse hadi. Devam edelim. Bu arada size de en son halini göstereceğim. Şimdi çekmeyi bırakıyorum. Çünkü çekim <laughs> yaparken yapamadım. Yani siz ne kadarını gördünüz bilmiyorum. O yüzden yapalım, halledelim. Ben burayı düzenleyeyim, en son halini size göstereyim. Bitirdim ve son hali bu şekilde oldu. Güzel oldu. Yani karantina yukarıda kaldı ama yapabileceğim bir şey yok. Ona bu arada yabancılar şu after'ın arkasında kalmış. Yani şu an after koyduğum yerin arkasındaydı. Dedim onu da oraya koy. Yeni kitabı zaten alamam. Çok pahalı. Yeni kitap gerçekten son kitabını alamayacağım yabancının bir süre en azından. O kadar para veremem. İnşallah indirme <laughs> bir şeye düşer. O yüzden yeni halimiz bu şekilde. Burası işte burada after'lar var. Arkada farklı kitaplarım var. Şu kötü çocuğun ilk üçü imzalı <laughs> bende bu arada. Belki bir ara onu da gösteririm. Bir ara da şimdi göstereyim hatta, bir dakika. Evet, şu ilk üçü imzalı ve Winnie'nin gay çıkması. Neyse. Konumuz o değil. Bakın. Meriç'in Pınar'ına sevgilerle yazıyor. Pınar'la beraber gitmiştik. İkimizin de ikimizin adına imzaladı. Mesela baş plasesine sevgilerimle. Yani güzeldi bu arada Büşra ile tanışmak. Güzel bir şey var. Beyza Alkoç'la da tanıştım bu arada. Aslı'yla tanışmak deli gibi istiyorum şu anda. Ben ne anlatıyorum şu anda? Neyse. Fırıncı umudun olsun. Esin'e yazıyor burada. İlk kitabı Pınar imzalatmışız. Kalan iki kitap bana imzalanmış. Bunlar da bu şekilde imzalı falan. Güzel. Buradan Aslı'ya da sesleniyorum. Eğer bu video karşına çıkıyorsa lütfen Tekirdağ olmadı, Çorlu'ya gel artık. Hani Çorlu'ya gelmen gerek. Ben konular var Aslı artık. Hani sokak nöbetçilerini sana imzalatmak istiyorum ya.
Neyse, gösterdim bu şekilde. Şimdi şoka gidiyorum. Oraya giderken sizi yanıma almıyorum. Yani telefonu yanıma alacağım da size bir şey çekmem. Sabahki görüntülerin üzerinden bayağı bir zaman geçmiş bulunmakta. Akşam oldu ve ben dışarı çıktım. Yani kendimi dışarı çıkmış bir şekilde buldum. Sözde hafta sonunu evde geçirecektim ama Hürrem'le bir dışarı çıkalım dedik. Neyse, Hürrem'le dışarı çıkıyorum. Daha doğrusu çıktım. Hürrem'in yanına gidiyorum. Bakalım ne olacak. Bir parkta oturacağız. Burada karşıdan karşıya geçiyorum. Bir yandan da yolu kontrol ediyorum. Öyle. Yani Hürrem'le buluşacağım. Uzun lafın kısası bu şekilde. Yani evde kalmak yalan oldu. Kendi düşen ağlamazı izliyordum. Onu bitirmek de yalan oldu. Hürrem'in yanında görüşürüz. Hürrem yok. Ben yine tekim. Çünkü kendisi eve kadar çıktı. Bana dedi ki parkta otururken yiyeceğimiz yiyecekleri de sen al. Alın. Bakın şimdi. Kartını da bana verdi. Bu kadar güveniyor işte arkadaşım bana. Yani şimdi şoktan çıktım. Şey gidiyorum. Market varmış. Kumsal market tam da önümde. Oradan işte yemekleri alıp ya daha doğrusu çekirdekle link alacağım. <laughs> Bakın link vermiyorum. Link alıyorum. Çok iyiydi. Kabul edin, çok iyiydi. Ceyda Kasabalı kadar iyiydi. Neyse, marketin oraya geldim. Hürrem'le buluştum. Hürrem geri yanıma geldiğinde görüşürüz. Şu an bu anı kayıt altına almak <laughs> zorundayım. Çünkü 15 senedir yaşadığım yerde kayboldum. Yani bir markete gittim alt tarafı, tamam mı? Şoktan çıkıp markete gittim. Şakasız cidden. Aa yok, tamam buldum. Evin önüne çıktım. Ha, tamam. Kayboldum, tamam.
Nereye açıyoruz? Atalım vallahi bile.
YouTube'a merhaba de.
Hayır ya.
<laughs> Evet. Bu kısmı koyacağım, üzgünüm.
Daha açmadık ki.
Tokuştururum ben değil mi de bir daha tokuşturalım. Ben açtım. Tuzlu aldım. Tuzsuz değil. Çekirdek kabukları hep şey olacak ya. Uçacak.
Ben önüne atıyorum vallahi, hiç umurumda değil. Silkeleriz.
Ay. Yiyemedim. Şimdi tavla. Ne yaptın?
6-5.
Açıklarını oyna önce. Bu ne sırat köprüsü gibi dizmişsin onları.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok bir dakika. 5.
He? Bu kırmayı öğren de anasını satayım artık ya.
Tamam, öğreniyorum işte. Tamam, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
Tamam, oynuyorum.
Al.
Beni niye kırdın şimdi?
Can sıkıntısı bebeğim.
Şimdi ben görürsün sen. Bilmiyorum oynamayı ama havalara girdim. 5-3. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ikisini oynayabiliyor muyum? Bir dakika. 3 senin burası kapalı. Bunu giremiyorum. Bunu taşımak. Bir dakika.
Ne nane yedin gene?
<laughs> Bir ben karıştırdım orada.
Al geri.
Bir dakika.
Komple bütün taşlarımı içeri aldın.
Hayır dur.
Söyle.
Şimdi ben kaç attım? 5.
Ne bileyim.
5-3.
Tamam.
Tamam mı?
O oynaması bu kadar zor değil.
Tamam. Bir tanesi içerideydi.
3 oyna.
Bir dakika.
Tamam 3.
Bir tanesini sen kırmıştın.
He tamam 5-3 giremiyorsun. Oynama. Ne o 2-2. Şimdi iyi izle burayı.
İzliyorum.
1
Hı.
2 3 4.
Yendin sen.
Ha, oradaki taşlar ne gözüne girsin.
2-1. Giremiyorum.
Ne tesadüf. Oo, ben de çıkamayırım.
<laughs>
Ve açık veriyorum sana şimdi bak.
Açık veriyorsun da ben o açığı kullanabilecek miyim acaba? 3 2. Şurayı 2 olarak saysak olmuyor mu? Ben
5 olarak saysan onu istersen.
3-2 geldi ha.
Ne yaptın?
Kırdım seni.
Ne geldi yavrum?
5-2. Ay 3-2.
Üçünde ikinde kapalı. Nereye çıkıyorsun?
Tamam, ikisini bir arada topladım işte 5.
İkisini bir arada toplayamazsın. İkini de kapalı, üçünü de kapalı. Kaç o kız? 2-1. Al.
Yendin sen. Bunun bana hiç acıması yok.
Neyi yendim lan? Dur.
Bu arada ojelerim çok güzel. Görüntü kalitesi de çok kötü akşam. Ne yapıyorsun ya?
Fotoğraf çekileceğim.
Kime atacağım fotoğrafı diye sormuyorum.
Şu. Ha.
<laughs> Sormuyorum.
<laughs> Sus lan. Çok çirkin çıkıyor. Sen çeksen oradan ya da ben buradan çekeyim, birlikte çekilelim. Gel buraya.
Kızım benim tipim çok düzgün ya.
Benim de düzgün değil. Olmuyor. Güzel çıkmıyor.
Neyse.
Yok.
Biz tavla oynamaya devam edelim. Yarın görüşürüz. Günaydın. Pazar gününe hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten evdeyiz. Yani dışarı çıkmak için ufak bir sebebimiz yok. Umarım evde kalırım. Dün bu arada çok yoruldum. Yani dışarı çıktığımızda parktaydık zaten, çektim size de. Öyle. Bugün evdeyiz. Kitap okuruz. Ha bu arada İngilizce çalışmaya başlayacağım. İngilizce öğrenmek istiyorum. O kısımları da belki beraber şey yaparız. Çalışırız belki birlikte. Şimdilik bu kadar. Gün içinde bir şeyler yaparken evin içinde tekrardan görüşürüz. Yani sizin için bir salise <laughs> benim için bir süre sonra tekrar görüşürüz. Saatlerimiz 19.32 ve ben bugün gelmeyi neredeyse hepten bıraktım yani. Eğer dün de dışarı çıkmasaydım bu vlog çok sıkıcı olurdu ve muhtemelen yayınlamazdım. Şimdi İngilizce çalışmaya başlayacağım dedim. İngilizce çalışmaya başlarken size de bir şeyler çekeyim. İyi olur yani. Bu arada tüm gün uyudum. Yani saat 1'de yattım. 4.30'da kalktım falan, yani çok berbattı. Gece nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Öyle şimdi İngilizce A1 seviyesinden İngilizce çalışmaya başlayacağım. Çünkü benim İngilizcem my name is Esin, yes, no, thank you'dan ibaret. Bu arada İngilizce çalışmaya başlarken de bir yandan şey yapmayı düşünüyorum. Normalde ben de dizileri de filmleri de mümkün olduğunca Türkçe dublaj izliyordum ve bunun ne kadar yanlış olduğunu fark ettim. O yüzden şimdi hem YouTube'dan böyle arada bir İngilizcem gelişmeye başladıkça Türkçe videolar, İngilizce videolar izleyeceğim. O şekilde şey yapacağız şimdi.
Geliyorum. Evet, İngilizce çalışmaya başlamadan önce gidip tezgahın üstünü boşaltmam gerekiyor. Daha sonrasında da yürüyüşe çıkarız saat 8.30-9'a doğru. Yani bugün başka bir şey yapmayacağız yani. Günümüz bu şekilde geçiyor. Günüm bu şekilde geçiyor. Siz de bana eşlik ediyorsunuz. Bu arada Pınar'ın kalemini çaldım. Dur, influencer pozu. <laughs> Pınar'ın kalemini çaldım. Umarım bana kızmaz. Her şeyini çalıyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Defterimde Düşman Okullar'ın böyle Düşman Okullar serisini almıştım. Şuralarda bir yerlerde <laughs> görüyorsunuz. Onun serisini almıştım. Onunla beraber geldi. Böyle başı ajanda gibi aslında, şöyle hani ajandalık yerleri de var. Haftalık planlarımı şey yapacağım. Bilgisayarım gene güvenlik uyarısı veriyor. Neyse, bu şekilde bir defter. Bununla işte yeni bir deftere başlamak hem ajanda tarzı falan iyi olur diye düşündüm. Beni de motive eder dedim. Bu şekilde şimdi gideyim mutfağı toplayayım. Daha doğrusu tezgahın üstünü toplayayım. Daha sonrasında İngilizce çalışmaya başlayalım. 8.30-9'a doğru da birlikte yürüyüşe çıkalım. Benim saçım niye bu kadar berbat durumda? Daha dün banyo yaptım. Neyse. Eve gelince yürüyüşten karın çalışacağız. Aynen. Yani karın antrenmanı yaparız. Önce ısınma hareketi, ısınma hareketi yapmadan olmuyor çünkü. Ne diyorum ben? Neyse. Yapacağız işte bir şeyler. Yeter, sıkıldım. Bence ilk günden fazla zorlamayalım. Yani bunlara biraz bakarım. Yavaş yavaş başlayacağız be. Şimdi her yerimi çarpıyorum. Hava birazcık kararmaya başladı. Saatlerimiz de çok da geçmemiş aslında. 8-10 geçiyor ama ciddi anlamda daha fazla zorlayamayacağım kendimi. Ben zaten ders çalışmayı hiç sevmem. Yapabileceğim bir şey yok. Hadi yürüyüşe çıkalım. Saatlerimiz 9'a geliyor. Ben yürüyüşe çıkalı bir 15 dakika falan oldu. Ama çekmeyi unutmuşum. Harika. Öyle. Şimdi yürüyüşteyim. Bir iki tur yürüyüş yolunda tur atıp sonrasında eve geçeceğim. Evde sporumu yapmadım bugün dediğim gibi. Sporumu yapacağım.
Daha sonra vlogu kapatırız muhtemelen. Yani öyle geçecek. Bu arada İngilizceye çok güzel bir giriş yaptım. Ben bilmediğim bir sürü şey öğrendim şu anda. İnşallah unutmam diyorum. Yani tek dileğim öğrendiklerimi unutamamak. Sürekli tekrar yapacağım. Unutmamak. Öğrendiklerimi unutamamak değil. Öğrendiklerimi unutmamak. Hayır. Sürekli öyle diyorum. Öyle demeyi kesmem gerekiyor gerçekten. Neyse. Öyle, vloglar bu şekilde şey yapmaz. Vloglarda kelime dağarcığımı genişletmem gereken konular var. Bunu kendime söyledim. Size değil. Tamam. O zaman evde spordan ve duştan sonra tekrardan kapanışta görüşeceğiz. Tipim kaymış bir şekilde eve geri döndüm. Acayip bir nem var dışarıda, feci terletiyor ama spor yapıp duş almama kararı aldım. Çünkü şöyle bir karar aldım. Diyorum ki, hani diyorum bak. <laughs> İnşallah uygulayabilirim. Bir hafta boyunca her gün saat 6'da kalkmaya çalışacağım. İşte sabah yogası, sabah sporu, sabah sporu dediğim sabah yürüyüşü, yogadan sonra yürüyüş. Bu şekilde bir denge oluşturayım. Bunu videoya çekeyim bir hafta boyunca diye düşündüm. Siz ne dersiniz? Yani dedim ki yani bana da bir değişiklik olur. Hem de saat 6'da kalkmaya çok uyuyorum. Yani bu uyku düzenimi de belki düzenine sokar diye düşündüm. Bu şekilde yapma kararı aldım. O yüzden şimdi bilgisayardan bir şeyler izleyeceğim. Öyle. Bunu Instagram'dan da duyuracağım. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız an itibariyle şuralarda bir yerlerde Instagram adresim çıktı. Wattpad, Twitter, TikTok gibi hesaplarımda hepsi aşağıda yazıyor olacak. Oradan gidip beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. O zaman şimdilik hoşça kalın. Umarım bu hafta sonunu benimle geçirdiğiniz için mutlu olmuş, keyif almışsınızdır diyorum. Ve sizi seviyorum. <laughs> Yani diyeceğim hiçbir şey yok. Kendinizi sevilmiyor gibi hissetmeyin. Ben bazen hissedebiliyorum. Ama depresyon moduna <laughs> girdiğimden dolayı. Neyse şimdi dramatize bir konuşma yapmayacağım. Merak etmeyin. Şimdi bilgisayardan bir şeyler izlerim. Daha sonra da uyumayı denerim. Çünkü sabah malum 6'da kalkacağım. Öyle. Evet, bu hafta sonunu benimle geçirdiğiniz için tekrar ve tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de <laughs> şunu söylemeyi unutuyordum. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü destekleri işin maddi yönünde değil, yani yorum okumak, beğenileri görmek beni gerçekten mutlu edebilecek şeyler. Hani o yüzden abone olursanız, işte yorum yaparsanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.